Bende hiç tükenmez bir hayat vardı. Kırlara yayılan ilkbahar gibi. Kalbim her dakika hızla çarpardı. Göğsümün içinde ateş var gibi. Bazı nur içinde, bazı sisteydim. Bazı beni seven bir göğüsteydim. Çah el üstündeydim, çah hapisteydim. Her yere sokulan bir rüzgar gibi Sözüm şiirlerin mükemmelidir. Senden başkasını seven delidir. Yüzün çiçeklerin en güzelidir. Gözlerin bilinmez bir diyar gibi. Başını göğsüme sakla sevgilim. Güzel saçlarında dolaşsın elim. Bir gün ağlayalım. Bir gün gülelim. Sevişen yaramaz çocuklar gibi. Hissedince sana vurulduğumu, anladım ne kadar yorulduğumu, sakinleştiğimi, durulduğumu, denize dökülen bir pınar gibi. Şiir bence senin yüzündür. Şimdi benim tahtım senin dizindir.